Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün size Minecraft'ta demir farmı yapmayı göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce almanız gereken malzeme ise huni, tabela, meşale, çit kapısı, tekne, blok, merdiven, yaprak, cam, yatak, su ve lav kovası ve sandık. Şu tekne ne diye soracak olursanız, yani ne işe yarıyor diye soracak olursanız, bu köyleri getirmek için. Neyse hadi başlayalım. İlk önce buraya 3 tane geniş sandık koyuyoruz. Sonra buraya 9 tane huni koyuyoruz yanlarına. Şimdi buraya etrafı bloklarla kapatıyoruz. Sonra buraya 10 blok yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi buraları camla kapatıyoruz. Şimdi buraya tabela diziyoruz. Şimdi sonra buraya lav koyuyorsunuz ve şuradaki gibi cam duvarları biraz daha yükseltiyoruz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi bunların cam duvarlarının üstüne blok koyuyoruz. Sonra bakın buraya 7 blok gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi burayı böyle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya sınır duvarı yapıyoruz.
Şimdi sınır duvarlarının üstüne merdivenleri koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içlerine suları dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya 10 çarpı 4 blok koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya 10 tane okçuluk masası diziyoruz. Onu almayı unutmuşum tabii ben. Az önce bir hata yapmışım arkadaşlar ama şimdi düzelttim onu. Şimdi buraya 10 tane okçuluk masası diziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet arkadaşlar, hatayı şimdi yapmışım. Neyse tamam. Şimdi buraya camları kapatıyoruz. Ya camlarla kapatıyoruz. Cam duvar oluşturuyoruz şöyle. Şimdi meşale koyuyoruz şuralara. Ben böyle koyacağım. Şimdi yukarı yapraklarla kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Evet arkadaşlar, aynı işlemi buraya da yaptık. Şimdi buraya çit kapılarını koyuyoruz. Şimdi bunların üstüne geçme yeri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya bir blok koyup dur. Şimdi ortaya bir blok koyup 20 tane yatak diziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu geçiş bloklarını kırıyoruz. Alttaki blokları yani.
Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi köyleri getiriyoruz. Ben dış dünyada olduğum için yumurtayı spawn edeceğim köylüye. Bakın, böyle bir köylü görürseniz öldürün. Evet arkadaşlar. Evet. Farmımız çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç demirimiz olmuş. Evet, 15 tane demirimiz olmuş. Arkadaşlar, eğer bu video 20 like gelirse başka farmlar da göstereceğim size. Bu arada beni takip edip bir bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki video ne olsun göstereyim size. Eğer bakın bu videoya 20 like gelirse tarla farmı yapmayı göstereceğim.